Şarköy elli dokuz. Şarköy elli dokuz.
Ne?
Şarköy elli dokuz.
Anlamadım.
beş, dokuz, elli dokuz. beş ile dokuzu topluyorsun, topla. Kaç yapar?
Çok yapar.
on dört. on dörde sıfır ekle. Ne yaptı?
Keçi olur. Keçi.
Bugün ayın kaçı?
Keçi. Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Bugün bisiklet turu yapıyoruz Kirazlı'ya. Şarköy'den yola çıkacağız. Ayhan abi hazır. Kemal abimiz de burada. Geçen sene bisiklet turlarımıza renk katan Kemal abimiz burada.
Teşekkürler, teşekkürler. Çok mutluyum.
Biz de mutluyuz.
Arkadaşlarımla, kardeşlerimle bir aradayım.
Evet.
Aynı zamanda Marolçu Kemal Bey.
Evet.
Abimiz. Değil mi?
Maratoncu.
Evet. Ve iyilerinden de yani.
Evet, ben de bisikletimi alayım. Bisiklet turuna Şarköy'den başladık. Sevgi yolundan yukarıya.
Gideyim mi?
Biraz yavaş yavaş da Mustafa Bey kaskı alma, almayı unutmuş.
Bekleyelim istiyorsanız.
Evet. Yok, yavaş yavaş gidelim mi? Kaskını almayı unutmuş.
Geliyor.
İniyor. Giriyor. Sevgi yolundan yavaş yavaş gidiyoruz. Little little. Öyle mi oluyor? Little little mi oluyor? Dostum.
Hop.
Evet.
Şarköy elli dokuz.
Yakışır paşama Malkara Keşan. Hadi bakalım. Şarköy seninle güzel.
İşte.
Yani
Ya.
We go to Mürefte
Yes. Mürefte. I am go.
and
<laughs> Nasıl İngilizce sular seller gibi.
yeah, no, no, we go together to Mürefte.
Abi ben iki kelime İngilizce biliyorum, onu da burada ziyan etmeyeyim.
Biliyorsun, biliyorsun.
Yok bilmiyorum abi.
Ben de bilmiyorum. Ben çaktım.
Yes no, yes no.
Alıyor musun şimdi bunları?
Alıyorum abi.
Oo, <laughs> rezil olduk ha.
Geçenkini aldım. Yok abi ne rezil, estağfurullah. Gayet güzel oluyor.
Ya sen işte sen.
Eriklice'nin girişinde çalışma var. Köyün içinden geçiş yapacağız mecbur. Buraları çekelim. Eriklice köy içini. Bir nebze de olsa kayıt altına almış olalım. Buradan çıkardık aslında ama yol kapalı yol. Merhaba İsmet. Yol kapalı olduğu için buradan. Eriklice köyü içindeyiz.
Yapıyor mu sporu Hasan abi? Yapıyorsun sporu. Evet, Mürefte'deyiz. Orada mı? Evet, Çınarlı girişine kadar geldik. Bisiklet turumuz devam ediyor Kirazlı'ya. Burada da çoban köpekleri avlıyor ama tam bir yerinde durmuşum ben. Biraz ileri gitsem daha iyi olacak. Köpek deliriyor burada. İnşallah bağlıdır. Aşağıdan arkadaşlar gelecek şimdi bisikletle. Evet, Çınarlı Köy'ün girişi. Çınarlı Köyü benim için önemli bir yer. Annemin köyü. Çocukluğumuz kısmen burada geçti. Burada büyüdük desek yeri var. Yaz tatillerinde, okul tatil, tatil olduğu zaman sürekli buraya geldik. O zamanlar anneannemiz, dedemiz sağdı. Burada üzüm bağlarında büyüdük. Evet, Çınarlı Köyü. Köy meydanı ileride. Hadi yavrum. Dur. Kirazlı'nın girişindeyiz.
Yata yata gel.
Evet. Kirazlı'ya geldik.
Önemli olan gelmemiz.
Yani. Hoş bulduk.
Merhaba ablalar.
Köyün konumu çok güzel.
Tur yapıyoruz. Kiraz yiyeceğiz, kirazlı. Tamam.
Rast belki de inelim mi?
Şimdi buralar çok Dostum bak çek buraları bol bol.
Çekiyorum dostum.
Buralar efsane. Keyifli böyle sırtlardan gideceğiz köye kadar.
Keçi sırtı mı?
Yok şey oğlak. Yapma.
Manzaraya bak ya. on numara beş yıldız. Bak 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 bak. Böyle manzara nerede göreceğim bir daha?
Ahey ahey.
Ahe ahe ahe.
Şarköy elli dokuz.
Ne?
Şarköy elli dokuz.
Anlamadım.
beş, dokuz, elli dokuz. beş ile dokuzu topluyorsun, topla. Kaç yapar?
Çok yapar.
on dört. on dörde sıfır ekle. Ne yaptı?
Keçi olur. Keçi.
Bugün ayın kaçı?
Keçi. Geçen sene de yine bu zamanlar kiraz yemeye gelmiştik Kirazlı köyüne. Yine bu sene de nasip oldu geldik.
Yiyebilirsiniz bunlardan. Tamam.
Aşağıdaki daha güzelmiş. Aşağı gidelim.
Tamam.
Evet, kirazlar olmuş.
Bakın tadına bakın. Yiyin. En son ona çıkarken topladım.
Hangisi güzel?
Vişne, e, karadut, reçel, aynısı işte. Şey, bak bunlar, bunlar ihracat. İhracat.
Hmm.
Tam oldu.
İhracatmış. Hı hı.
Ambalajı kim yapıyor? Sandıklamayı? Babam. Bunları topluyoruz.
En iyisi ziraat dokuz denen kiraz.
Pazarcılara.
Hı hı.
Bunlar sırada.
İnsan. Aldım abi.
Teşekkür ederim abi.
Rica ederim. Ayhan Bey, siz de beni video çekebilirsiniz ara ara. Müsaade var yani.
Aa.
Üzüm bağlarının içindeyiz. Hmm. İşte kirazın teyzesi bu.
Hocam
En, en güzel şöyle kafadan, kafadan koparmak.
Hepsini aldım. Mehmet bak şöyle iç tarafa gidiyor, şöyle aşağı sarsan dallardan bak.
Dağılın.
Eyvallah abi, bir iki alsana, bir iki bir iki vallahi.
Oğlum toprağına verelim poşet.
Bak bu büyük ne eriyor. Şuna bak.
Bak bu güzel, gel bak.
Bak bu da güzel.
Yok yok geldik. Ne yapıyorsun sen böyle be ya? Biraz topladık, şimdi dönüşe geçtik. Herkesin elinde ikişer üçer kilo kiraz var. Ben de aynı şekilde. Ee, iri bir iri kiraz. İkincisi ne olduğunu bilmiyorum ama bayağı iri. Yedik, bayağı kiraz yedik. Belki bir kilo kiraz yedik. Allah kabul etsin. Öyle güzel bir etkinlik oldu. Ağaçlarda da görüyorsunuz zaten her tarafta kiraz var. Şöyle dalları çekelim. Dallara bastı kiraz. Kayıt başladı arkadaşlar. Bundan sonra he, mürefte ve rampanın bittiği yer caminin orada. Caminin önünde bekleyelim.
elli metre ara verin yani.
Yani açın arayı. Önden gidin, ben arkadan geliyorum. Evet. Hadi bakalım gençler. Hadi Umut. Dönüşe geçtik. Şimdi e, bisiklet kamerasından çekim yapıyoruz. Hadi bakalım, Demet'e kalın.
Çok güzel manzara eşliğinde iniş yapıyoruz. Şu anda Kirazlı'nın çıkışındayız. Birazdan Çınarlı başlayacak. Çınarlı'ya girmek üzereyiz diyebilirim. Çınarlı sınırlarındayız şu anda, evet. Ayhan abi önde gidiyor. Arkasından ben gidiyorum. Kilo farkıyla Ayhan abi biraz daha geçiyor, işime geliyor. Evet. Kilo, kilo burada benim işime yarıyor. Başka da hiçbir işime yaramıyor kilo.